Şimdi fındığımızın ocağı burası. Bu şekilde. Böyle uygulayacağız. Bu şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Böyle arka tarafına değil de böyle, neden? Kökler bu taraflarda ve aşağı taraflarda. Fındık ocaklarında işte istediğimiz kadar kazalım, bakalım. Bu arka tarafta, yani buralarda olma şansı yok. Ocağın içerisinde olabilir. Yani bazı çiftçilerimiz ocağın içerisine de atıyor. Burası çok yama. Çok eğim yama olan yerlerde ocağın içerisinde bu şekilde serpebilirsiniz. Bir kısım, bir avuç kadar. Tamamını değil ama biz genel olarak ne yapacağız? Ocağın bu şekilde etrafına uygulayacağız. Böyle. Bu şekilde uygulayacağız. Yani ocağın dibini kazamadığımız için fındık ocağımızda görüyorsunuz. Yani ben burada ayakta zor duruyorum. Bu şekilde arazi hep bu şekilde buraya aşağı. Şu anda videoda çok gösteremiyorum. Arazi hep bu şekilde. Anca böyle bir uygulama yapabiliriz burada. Ha yine bir avuç da yani yüz iki yüz gram kadar gelmiyor bile bir avuç. Tabii biz avucumuzu da baktık. yüz gram yok eldiven olduğu zaman. Çıplak elle olursa yüz elli gram falan oluyor. Ama e, yüz gram anca oluyor. Yani bu şekilde elli gram falan kadar. Tarttık, ayarladık. Kaç kez yani böyle rastgele baktık. elli gram, altmış gram kişinin elinin büyüklüğüne göre değişiyor. Bu şekilde nasıl yapacağız o zaman? En az beş altı avuç bu şekilde atacağız. El ile atabiliriz, işte kab olabilir. Ama genelde biz çiftçilerimiz, ben de dahilim, bu şekilde uygulama yapıyoruz. Gübreyi bu şekilde alıyoruz. Ocağımızın etrafını dönmeye çalışıyoruz. Ocağın yani bu arka taraflara, dip tarafa uygulama eğimli arazide yapmanıza hiç gerek yok, boşuna. Ama taç iz düşümü kadar böyle etrafını dönebiliriz. İşte içine atabiliriz. Bir avuç kadar, işte otuz gram, kırk gram çünkü daha iyi kökler alsın diye. Yağmur yağdığı zaman aşağı gelecek gelsin diye. Şimdi burada yarın yağmur yağsa gübreyi serptim. Aşağı ocağın arkasına gidecek. Bizim e, üst kısımlardaki ocaklara biraz daha farklı uygulama yapmamız lazım. Biraz daha iyi uygulama yapmamız lazım. E, bu şekilde sistemi devam ettireceğiz inşallah. Yani benim tavsiyem çiftçilerime şu anda az da olsa, herkes bahçesini analiz yapmasa da bilir. Az da olsa e, havalar da güzel. Bahçesine gübre uygulamaya çalışsın. Hiçbir şey olmazsa organik gübreler